Yani ne olursa olsun kötü değil yani.
Açılmıyor. Tamam.
Tamam mı?
Güzel olacak. Her şey çok güzel olacak.
Twitter bile açılmıyor. Allah'tan yaptım.
Hayır bir dakika.
Siz zaten yeterince emek verdiniz, yeterince çaba harcadınız.
Susun.
Her şeyin bir hayırlısı.
Benim Twitter açılmıyor, internet çekmiyor hiç.
Twitter ne yapacaksın? Açıklamış işte.
İşte açılmıyor mu? Yani ÖSYM de açılmaz. Twitter açılmıyor. Tam ÖSYM yazıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakmak istemiyorum.
La ilahe illallah.
Sonuçlar için tıklayın diyor.
Nerede yazıyor?
Tıklayamam ben. İlk sen bak.
Tıklayınca açılıyor mu direkt? Evet.
Tıklıyorum.
Giriş yapmamız lazım ilk önce.
Bakamam ben. Bakamam.
Ben bakayım mı?
Dur.
Direkt sonuçlara tıklıyorum ama giriş yapmam gerekmiyor mu?
Giriş yapıyorum önce. Dur hayır.
E-Devlet'te giriş yap diyor.
Sus sus bir sus. Sus bir. Bir sus.
Sakin sakin sakin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen.
Ben E-Devlet'le yapacağım bir kere. Of, çok heyecanlandım.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Her şey güzel olacak. Çok emek verdim.
Dolanıp durma, otur artık.
Tamam.
Ben mi heyecanlıyım sen mi bir sus.
Aa. <laughs>
Bir dakika bir dur, ben giremedim.
Dur ben de giremedim daha.
Tutu.
Girdim ben.
Benim girdi, benim de girdi. Bakamayacağım herhalde ben.
Sonuçlarım 2022 karton. Görüntü.
Ne? Baktın mı? Açma.
Açtın mı?
Sen açtın mı?
Yok, açmadım daha.
Ben de açmadım. Görüntüle deyince açılacak. Önce bir MSÜ'ye bakalım. <laughs> MSÜ güzel. Açamam ben. Ne olursa olsun yani güzel yani. Buluruz bir şeyler yazacak. Matematik yazacağız değil mi? İzin vereceksiniz.
Tamam tamam yazacaksın.
Tamam mı?
Tamam.
Anlam açamam ki ben.
Tamam kızım yazacaksın tamam.
Açamam. Çok kötü oldum Sinem.
Video çekeyim mi size?
Çekiyorum ben. Çok kötü oldum. Of.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Çok geç atıyor. Kalbim çok
Telefonları kapat. <laughs>
Başka insanlara bakın gördüysen.
Burada duruyor, basamıyor.
Hadi işaret.
Ben ilk sen tıkla.
Beraber beraber.
Beraber olmaz.
Beraber.
Olmaz. <laughs> Çok kötü oldum.
Beraber hadi, stres bir şey olmayacak.
Of.
Hiçbir şey olmayacak. Sakin ol, hiçbir şey olmayacak. Kanka daha açmadım.
Gayet güzel her şeyi elinizden geleni yaptınız. Sen telefonu kapat o zaman.
Basamıyorum. Hadi bir iki hadi açacağız la. Hadi. Hayır.
Allah'ım. Allah'ım sen büyüksün.
Of, çok kötü oldum Sinem.
İlla bakacağız Sinem.
Ben insan girmeden bakalım hemen hadi.
Yoğunlaşmadan girin sonra girin.
Hadi ben tıklıyorum.
Sen tıkla hadi.
Aynı anda yapın, aynı anda yapın.
Beraber 1, 2,
Hadi dur dur, ben de ondan geriye sayarım bari.
10.
Tamam, sayıyoruz işte.
Tamam.
10,
<laughs> Çok heyecanlandım.
Hadi begüm ağlama. Bir şey değiştirmeyecek ağlamak hadi.
8, 7, 6,
10, 9, 8, 7,
Dedi 6, 5,
6, 4, 3,
3. Sen duyamıyorum dedi saydığın rakamı sen ben.
3, 2, 1, bas.
2, 1, hadi tıkla hadi.
Alarm
Basın hadi.
açıldı.
<laughs>
Benim çok iyi.
Çok büyük kalp.
İyi mi dedi?
Çok iyi mi diyor, kötü mü diyor?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Benim de çok iyi, benim de çok iyi, benim de çok iyi. Benim de çok iyi, çok iyi. 700, 760 falan. Çok iyi, of.
Çok iyi. Sadece fizikten bir yanlışım var hayatımda.
Benim de fizikten sadece bir yanlışım var.
TYT'de 3000'inciyim ama 500'üncüyüm ben 500'üncüyüm.
TYT'de benim de 3000'inciyim ama ben de 760.
Çok
762'nciyim ben de. <laughs> Of. Benim de TYT bayağı kötü.
İşte kaçıncısın eşit ağırlıkta?
3300'üncüyüm. İşte 270'inciyim. İyi gelmiş bayağı. Tarih, coğrafya falan güzel yapmışım bayağı ama matematik işte zaten 40-0 oldu. AYT'de sadece bir yanlışım var fizikten.
Ben de edebiyatta 15 tane işaretlemişim, 14 doğrum var.
Edebiyatta 20, edebiyatta 20 netim var, 20.
Biraz da ya ben de 2000'inciyim. Ben de 14 ben bak <laughs>
Edebiyatta 20 netim var. Of, eşit ağırlıkta iyi gel. İlk yüze gelemedik ya.
Ay ben senden iyiyim. <laughs> Senden iyiyim gene 591'inciyim.
Nasıl oluyor senin TYT'de kaç yanlışın var?
<laughs>
Benim çok iyi netlerim ha, bir şey diyeyim. TYT'de 112 netim falan var.
Bir tane matematik yanlışım var.
AYT'de bir yanlışım var yani.
Benden iki yanlışım var. Hayatta yapmam yani. Benim çok yanlışım var.
Benim fenden bir yanlışım var. Sosyalden 3 yanlışım var. Türkçeden 5 yanlışım var. Matematiğim full.
Hayır. Benim 6.
<laughs> Çok iyi, tam istediğim gibi tam 760 yani bak bilgisayar da yazamıyorum, endüstriye de giriyorum.
TYT'de bayağı kötü gelmiş ve 110 netim falan var. Benim bir şey diyeceğim. TYT 110. Begüm ben bilgisayar yazamıyorum 591'de.
Çok mutlu oldum. <laughs>
Okul birinciliğinden yazardı bence ya. Ben yazmam. Bak 3 yanlışım var.
TYT benim bayağı kötü.
TYT 110 3200 benim.
3700 falan. 3374 benim.
Bak 98 yani o kadar iyi değil.
Of, çok mutlu oldum ya.
AYT'de bir yanlışım var senin.
Anne neden hiç tepki vermiyorsun?
Senin AYT'de kaç yanlışın var?
Çok iyisin yine. Aramızda 200 kişi var.
Çok iyi.
Aynı benim de fizikten bir yanlışım var sadece AYT'de.
Benim de fizikten bir yanlışım var. Başka yanlışım yokmuş. Başka yanlışım yokmuş.
Benim de başka yanlışım yokmuş.
Çok sinir olmuştum.
Benim de yokmuş.
AYT'den başka yanlışınız yok mu? Bitti
Aa, benim
Yok.
mi?
kimyadan bir yanlışım varmış daha. 600. mü? Yok, fiziğim fullmüş benim. Benim doğruymuş o soru.
Benim yanlışmış o soru.
Kimyadan bir yanlışım var. Kimyadan.
Benim yanlışmış o soru o zaman.
Bir yanlış yapmayı ne yaptım? Kimyadan yanlış yapmasaydım şu an şeydeydim.
Boş ver Sinem. Zaten endüstri yazmayacak mısın? Ne yapacaksın? Ben Koç'a da giriyorsun.
TYT çok kötüyüm. Hayatta TYT 3200. olmam yani.
Ben de hayatta 3300.
Kaç netim var?
olmam. AYT'miz çok iyi.
8, 110 netim, TYT 400.'üydüm 110 netle. Demek ki TYT çok kolay gelmiş insanlara. Veya geçen
Ya da çok kişi girdiği için.
ve çok kişi, yo çok kişi girse bile önüme insanlar geçmiş benim.
Of çok iyi. Tam tam istediğim sonuç. Yani 760 çok iyi yani bence. <laughs> Çok mutlu. Yani böyle ben ilk yüze girmek falan yani zaten. Eşit ağırlıkta 270 yani iyi bence. Böyle eşit ağırlık netlerim çok iyi. 20 doğrum var 24 soruda edebiyatta. 8 doğru 2 yanlış tarih, 5 doğru 1 yanlış coğrafya.
Benim matematikten bir yanlışım var, fenden iki yanlışım var. Hayatta yapmam bunları. O üç yanlışı yap.
Benim matematik full.
Tamam. TYT'yi geçtim.
Fenden bir yanlış.
Kimyadan bir yanlışım olması şunu geçirelim.
Of çok iyi çak. Beni geçmiş yine bu salak. Gel yanıma gel. Yani video çekiyordum.
Aramızda 150 kişi mi ne var? İmkansız aramızda 150 kişinin olması.
Ay sen tam olarak kaçıncısın? Ben 762.yim.
591.yim yerleştirmeyle.
Oha ya oha. Biz ikimiz de ilk bindeyiz çak.
Neyse 500 5'te bir şey.
İkiniz ilk bindesiniz.
Çak.
İlk 500'de olmuyor mu? 500 500 şey.
İlk 500'e girmene ne gerek var kanka? Of ikimiz de yine aynı yere gireceğiz.
Evet, aynı yere gireceksiniz.
Çok iyi. <laughs>
Bazı ilerlemez de çok.
Çok güzel, çok iyi.
İyiydim genelde. Gene 591.yim.
Dur ben dün tahmin yapmıştım kaç olacak diye size mesaj atmıştım.
Seninki daha yakın.
673 demişim. Sen 880 demişsin. Ben 673 demişim.
İkisinin ortalaması işte. <laughs>
Of çok iyi. Sadece fizikten o soru yanlış benim bütün AYT'de.
Benim sadece kimya yanlış ne acaba? Çok merak ediyorum şimdi ben. Neyse bakmayacağım bakmayacağım.
Full olsaydı AYT büyük ihtimal atardı bayağı. 200'e falan çekerdi.
Evet.
200. olup ne yapacaksın?
Benim bir yanlışım olmasaydı o kimyadan muhtemelen iyiydi bayağı.
Aynen zaten ama iyi ya. Benim ikisinde matematiğim full.
İşte yani tarih falan da çok güzel.
Benim 8 doğru 2 yanlış tarih benim gibi bir insanın. Ki ben çoğunu sallayarak yaptım tarihimi bu arada. Çoğu bir şey bilmiyordum.
Evet, fotoğrafını çekelim de.
Çok iyi ya.
Hoca daha çok bekleyecek.
Edebiyat da çok iyi. Çok iyi tam ayarında. Çok
Benim tam ayarında 591.yim. Tam ortası.
Benim de tam ayarında 760.
İşte ne çok 700.sün. Bir tane coğrafya çözmüşüm sadece.
Zaten belli yani.
Üç tane tarih çözmüşüm. Bak çözsem yaparmışım. Doğru hepsi yani. Hiç yanlışım yok. Sadece emin olduklarımı çözdüm. 20 netim var.
Seni dilden gireriz ilk yüze ya. Dilden girer.
Evet ama TYT'yi kullanamıyoruz TYT.
Tam TYT çözeriz tekrar, ne olacak?
Ay AYT'de sadece bir tane kimya yanlışım var. İnanmıyorum.
Benim sadece bir tane fizik yanlışım var.
Kimya hangisi? Acaba hangisi?
Fizik ya yine full değil bak.
Acaba hangi soru? Ben dalga geçiyorum.
Benim biliyorum ben.
Yanlış yaptı diye dalga geçiyor. Benim sorum doğruymuş.
Ama bana yanlış ne bileyim o soruya bir tane soru takıldık ikimiz de diyoruz ya Sinem'inkin doğru cevabı bakmıyoruz da cevaba kesinlikle.
Doğru soru.
Sinem şey dedi ama benimki de yanlış sanırım falan dedi. Çünkü ne bileyim bana...
Ama TYT'de bayağı kötüyüm. 3200.
Benim de TYT'de kötü 3300. Nasıl aramızda bu kadar az kişi olabilir?
Ama TYT nasıl 3200'den 2400'e çıkmış ortalamayla. 800 kişi.
Benim nerede? 4300'den 3300'e çekmiş.
4300 mü? Yuh.
Benim 9 yanlışım var, senin 8 yanlışın var. Bir kişiyle 2000 kişi oynuyor.
İnsan AYT'yi de yapamamış o zaman.
Videoya çektim ya.
Bir tane kimya yanlış hayatımda ben de AYT denemesinde kimyadan yanlış yapmadım. Hayatımda bir kere ya kimyadan yanlış yapmadım.
Ama tam var ya ben böyle düşündüğümde tam böyle kaç olur? 700 falan öyle bir şey, öyle bir şey geliyor. 680 falan öyle bir şeyler geliyordu. Bu arada benim ortalama 60 kişi ileri 60. 62 kişi.
İleri mi, geri mi?
İşte 824 yani iyiye 60.
Beni 20 kişi geri attı. 20 kişi ileri atmış.
60 kişi 60 benim.
Şimdi gerek bile yok. 3 basamaklı. <laughs> 3 tane, 2 tane üniversite var. Koç'ta Boğaziçi tercih edebildiğimiz. Ay tam böyle ne çok iyi ne çok kötü. Çok iyi.
Ay ne çok iyiyim, gayet iyi. Gayet iyi diyebilecek bir şey. Tam böyle o sıralama zaten.